Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'dan yepyeni görüntülerle yine sizlerle beraber. Başarılı oyuncumuzun İçimizden Biri dizisinin setinden paylaştığı özel görüntüleri, muhteşem kareleri sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de hazırladığım videoları beğenip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı da unutmazsanız çok mutlu olurum. Yepyeni paylaşımların devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.